Erdem Beyazıt.
Şiirin aziz dostları, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Şiirlerimin 22 şiirimi takdim edeceğim. İlki, sana, bana, vatanıma, ülkemin insanlarına dair. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildi bu türkü bilirim. Bir de içime her istasyonda duran sonra tekrar yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıkagelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. Gamdan dağlar kurmalıyım. Kayaları kelimeler olan. 40 ikindi saymalıyım. 40 gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçimde kanayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerin kalbinde kaynar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerde alıverirler kara haberini ansızın, okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarını. Bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşüverince içlerine, karanlık odalarına dalarak şehirlerin, beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde, örneğin Hint okyanusu gibi derin, isyanın kapkara sularına dalan. Nice akşamlar bilirim ki, karanlığını bir millet hastanesinde, 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda, başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır.
Bir de baharlar bilirim. Apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği, Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğuyla içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kaymasıyla görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen. Yazlar bilirim memleketime özgü. Yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği metrelerle birbirlerini kurşunladıkları, birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan üstüne cehennem güneşlerde göğermiş mor sinekler konup kalkan, diğeri kan ter içinde yayla yollarında mavzerinin demirini alnına dayamış, yüreği susuzluktan bunalan, içinden mahpushane çeşmeleri akan, ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp, apansız silahına davranan nice delikanlıların figüranlık yaptığı yazlar bilirim memleketime özgü. Güzler bilirim ülkeme dair. Karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melul ve tenha, kalbim gibi kaybolmuş daracık ceplerinde elleri, titreyen kenar mahalle çocukları, bir sıcak somun için, yalın kat bir don için dökülürler bulvarlara yapraklar gibi. Onlar bilirim ülkeme ait. Yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak, göğüsleri Çukurova gibi mümbit, dağ gibi otururlar evlerinde, limanlar gemileri nasıl beklerse, öyle beklerler erkeklerini, yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın mı umut gibi. İsyan şiirleri bilirim sonra, kelimeler tank gibi geçer adamın yüreğinden, harfler harp düzeni almıştır mısralarda, kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır, kimi bir soygun sofrasında ışıklı salonlarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır.
Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim, sonra sen gelmelisin, dilimin ucuna adın gelmeli, adın kurtuluştur ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sevgilim. Dalıma, yaprağıma, bir bakışın can verdi kurumuş toprağıma. Çiçeğe durdu kalbim, içtim parmaklarından, göz çeşmem suya erdi sevda kaynaklarından. Bir aydınlık denizin sonsuz derinliğinde, yüzüyorum gözünün yeşil serinliğinde. Bir ışık, bir kelebek, biraz çiçek, biraz kuş, yeni bir ülke yüzün ellerimde kaybolmuş. Soluğun bir kuş gibi uçuyor ellerine. Kapılıp gidiyorum saçının sellerine. Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içimde binlerce lamba yakar. Bir kurtuluştur o an çağrılsa senin adın. Sesin ne kadar sıcak, sesin ne kadar yakın. Tabiat bir bembeyaz gelinlik giymiş gibi, yüzüme kar yağıyor sanki elinmiş gibi. Sensiz geçen zamanı belli yaşamamışım. Sensizlik bir kuyuymuş, onu aşamamışım. Bir yol buldum öteye, geçerek gözlerinden, işte yeni bir dünya peygamber sözlerinden. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm, ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm.